1. Yılda 16 cm erken tanının gücü. Bu videoyu özellikle kısa boyu olan ya da boyu yavaş uzayan çocukların aileleri için çekiyoruz. 7,5 yaşında Prenses Ece, ciddi boy kısalığı ve yaşıtlarına göre çok yavaş uzaması nedeniyle bize getirildi. Doğru zamanda doğru tanı konuldu. Gecikmeden büyüme hormonu tedavisine başlandı ama altını kalın çizerek söylüyoruz. Bu başarı sadece büyüme hormonu tedavisi ile olmadı. Ailesi beslenme kurallarına harfiyen uydu, kilo takibini ciddiyetle yaptı, tedaviyi hiç aksatmadı, kontrolleri zamanında yaptırdı ve sonuç sadece bir yılda tam 16 santimetre uzama. Açık söyleyelim, son yıllarda bu kadar net ve güçlü bir büyüme cevabı görmemiştik ve bizi de çok mutlu etti. Prenses Ece bize şunu tekrar gösterdi. Erken tanı eşittir büyük tedavi yanıtı. Geç kalınmayan her çocuk daha iyi uzar. Buradaki kritik mesaj şu: Boyu yavaş uzayan ve yaşıtlarına göre kısa kalan her çocuk erkence değerlendirilmelidir. Çünkü geç kalınırsa büyüme potansiyeli sessizce kaybolur. Erken yakalanırsa sonuçlar yüz güldürür. Prenses Ece bugün çok daha mutlu, ailesi çok daha huzurlu. Biz ise doğru zamanda müdahale etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Unutmayın, boy kısalığı beklemez. Erken fark edilen çocuklar hayata daha uzun başlar.